Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir başarım görevi anlatım videosuyla beraberiz. Bugün sizlere dün güncelleme ile oyuna eklenen başarım görevlerinden bitki tehdidinden bahsedeceğim. Ee, videoyu çok fazla uzun tutmayı düşünmüyorum. Hemen kısadan oyunda da e, istediği şeyleri gösterip videoyu sonlandıracağım. Sizin de daha fazla vaktinizi almayacağım. Kısa ve öz bir video yapmaya çalışıyorum. Görevimiz başarımlarda en altta. Süreli bir görev, altmış iki gün süresi var, yani bir sezon boyunca bu görevi tamamlayabiliriz. dört adımdan oluşuyor. Bizden neler istiyor? on bin mikronükleus harca. Matrix hücresinde üç hastalıklı robot yok et. Toplam on bin mikronükleus elde et ve Yarilo'nun yayıldığı yerleşim bölgesine bir defa girmemizi istiyor. Hemen bunları kısaca oyunda göstereyim. Bitki tehdidi kısmını seçiyoruz. Modda ve oyunu başlatıyoruz. Eşleşme biraz bekletiyor. Yeni bir güncelleme olduğu için. Ben otomatik eşleşmeyi de kapattım. Mikronükleusleri normal loot yaparken de toplayabiliyoruz. Yerde yüz yüz bulunuyor. <coughs> Ee, en çok hücrelere girip yukarıda arena modu gibi bir mod var. Orada savaşırken daha çok mikronükleus elde edebiliriz ve bunu tek maçta tamamlayabiliriz. Ee, size bunun kolaylığını söyleyebilirim. Haritada üç bölgede robot gösteriyor. Bizim illa gidip o üç bölgedeki robotları yok etmemize gerek yok. Bu hücre modunda, arena modu gibi bölgede üç düşmanımızı öldürdüğümüzde bu görevi başarılı sayıyor. Hemen haritayı açayım. Ee, kısaca göstereyim. Bakın, e, Shooting Range'in orada bir robot bölgesi var. Mansion'da ikinci bir robot bölgesi ve şu bölgede üçüncü robot bölgesi var. İster buradaki normal robotları öldürüp görevi yapabilirsiniz. İsterseniz şu küçük, pek çok yerde görüyorsunuz, hücrelerde atlayarak buradaki moda girerek yukarıda üç düşmanınızı öldürerek bu görevi tamamlayabilirsiniz. Yarilo'nun yerleşim bölgesi dediği yer ise şu üç iyileştirme bariyerinin olduğu yer. Oraya bir defa atlayıp çemberin içine bir defa girmeniz görevi başarılı bir şekilde tamamlamanızı sağlayacak. Ve mikronükleusleri hemen haritanın görüyorsunuz. Burada bir alışveriş arabası var. Buraya tıklayarak topladığınız mikronükleusleri burada silah, zırh, silah ekipmanları ve mühimmat şeklinde harcayabiliyoruz. Hemen kısadan size e, göstermeye çalışacağım. Şu bölgeye atlayalım. Umarım gelen olmaz diyerek video sabote olmasın. O yüzden, yoksa ölüp ölmemekle ilgili bir sorunum yok. Sağ altta e, hücrelerin açılış dakikası var. üç buçuk dakika görüyorsunuz. Açıldıktan sonra altı dakika boyunca bu yukarıda çatışabiliyoruz. Yukarıda arenalar var görüyorsunuz. Hemen buradan bir iki silah alalım. El bombası da bulduk. Uzi'yi de bulduk. Çok güzel. Hücremiz burada. İki buçuk dakikası var. İki buçuk dakika mecburen bekletiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Hücre açılıp mikronükleüsleri nasıl kolayca toplayabileceğimizi göstermek istiyorum. üç canımız var yukarıda. üç defa ölme hakkınız var yani ve kesinlikle puan kaybetmiyorsunuz. Normal arena modu olarak düşünebilirsiniz bunu.
Bu arada bir sarmaşık elde ettik ama ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum. Bu yine yeni gelmiş. Bir buçuk dakikası kaldı. Evet, görüyorsunuz mikronükleus. yüz mikronükleus topladık. Bu mikro e, hücreler açıldığında mavi renge dönüşecek. Şöyle beyazlar şu an. E, mavi renge dönüşecekler. Şu an süre bekliyoruz. Son kırk saniye. Son on yedi saniye. altı, beş, dört. Evet, şu an beyazlar hücreler. Bu hücreler yukarıda savaş arenasına gitmemizi sağlayacak. Görüyorsunuz hepsi mavi oldu. Giriş bölgesi burada. Aça tıklıyoruz direkt. beş saniye sayıyor ve bizi yukarı atacak. Önce pompalılarla başlatıyor. Ee, silahların belli bir değişme süresi var ve yukarıda yaklaşık altı dakika savaşıyoruz. Görüyorsunuz. Burada öldüğümüzde direkt ölmüyoruz. Görüyorsunuz e, sol üstte can yazıyor. üç hakkımız var. Ve yerde görüyorsunuz mikronükleus bol miktarda mevcut. Böyle toplayacağız. Öldürdüğümüzde bir tanesini ve canımız böyle doluyor. Ben mikronükleus toplamayı tercih edeceğim. Çok fazla çatışmaya girmeyi düşünmüyorum. Şöyle.
Bu mavi bölgelerde mikronükleus daha fazla var. Onu da belirteyim. Tabi toplanmış görüyorsunuz. Geliyor. Gel, sıkıntı yok. Silah değişimi görüyorsunuz. Hop.
Baba.
Efendim kızım. Bir dakika.
Abi dog. Dog.
Bir dakika babacığım. Babacığım bir dakika.
Dog.
Bir dakika babacığım. Şöyle mikro, mümkün olduğunca mikronükleus toplamaya çalışıyorum ki. Oo. Burada da devriye robotlarımız varmış. Yapma be. üç hakkımız vardı. Evet, üç hakkımız da bitti. Ee, böyle bizi aşağı atıyor. Tekrar atlayacağım. Görüyorsunuz iki bin üç yüz mikronükleus topladık. Ee, bunun harcanmasını sizlere göstereceğim. Bunu harcamayı gösterdikten sonra videoyu sonlandıracağım. Böyle hemen hücreye geliyorsunuz ve e, oyun alanının içinde kaldığı sürece e, ve iki dakika görüyorsunuz. Şurada hemen bin bundan diyorsunuz. iki, iki, iki yüz bundan, iki yüz bundan, iki yüz bundan, iki yüz bundan, iki yüz de bundan diyorsunuz. bin sekiz yüz. Tamam. Sipariş gönder diyorsunuz. Yerleştir diyorsunuz ve gönderiyor. Bu kutu açıldıktan sonra bunun içindekileri alabileceğiz.
Evet, görüyorsunuz bunları böyle topladık. Tekrar vaktimiz varken hemen mikronükleus toplamaya devam ediyoruz. Bir anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları da cevaplamaya çalışırım. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar.